Selamünaleyküm. YouTube kanalımı yeni açıyorum. Önce sizlere bir tanıtım yapmak istedim. Ben Kamile Uğurlu. Kamu yönetimi mezunuyum ama sevdiğim dal psikoloji olunca eğitimlerim hep bu yönde oldu. Uzun yıllar kişisel gelişim, psikoloji üzerine her türlü eğitimi aldım. Birebir terapiler yaptım. Kişisel gelişim üzerine sayısız seminerlere, eğitimlere katıldım. Hipnoterapi eğitimleri bana çok şey kattı. Bilinçaltı temizlik terapilerini bolca yaptım. Terapi yaptığım kişiler şifalanırken ben de insan psikolojisini daha yakından tanıdım. Dünya çapında geçerli NLP uzmanıyım. NLP tekniklerini ara ara terapilerimde ve derslerimde kullanırım. Ayrıca yaşam koçuyum. Geçmiş sorunları çözüp geleceğe yönelmemek olmaz. Yaşam koçluğu da bu yönde tam bir tamamlayıcıdır. EFT eğitimleri aldım ki ayrıca EFT eğitimleri de veriyorum. Bedende sıkışıp kalmış duyguların boşaltılmasında inanılmaz etkili bir yöntem EFT, duyguların boşalma tekniği. Ben de sık sık kullanıyorum. Bugüne kadar Et Balık Kurumu, Denizcilik Müsteşarlığı gibi pek çok kurumda ve okullarda sayısız seminerler verdim. Pek çok da dergide yazılarım yayınlandı. Ayrıca dini eğitimlerime 6 yıl boyunca devam ettim. Tefsir, hadis-i şerif, akaid, siyer, şifa-i şerif gibi pek çok ilmi dersi almış oldum. Bu nedenle kişisel ve manevi gelişim uzmanıyım. 2017 yılında ilk kitabım Kişisel Gelişim Müslüman Oldu yayınlandı. Şükürler Rabbime ki oldukça yoğun bir ilgi gördü. Kitabıma internetten, kitap satış noktalarından rahatça ulaşabilirsiniz. Şu anda ikinci kitabım Hayatın Tefsirini yazıyorum. İnşallah bu yıl içinde baskıya girecek. Sizlere buradan yayınlanınca duyurusunu yaparım. Kişisel gelişim, psikoloji her bilim gibi tek başına yeterli değil. Allah'ın ilmiyle birleşince ancak eksik ve yanlış yönleri törpülenebiliyor. Anlam ve şekil kazanıyor. Bu yüzden anlatımlarımda peygamberlerin hayatlarından örnekler bulacaksınız. Bazı kısımları sizlere ayet ve hadis-i şeriflerle açıklayacağım. Kanalımda insan psikolojisi üzerine her şeyi bulabileceksiniz. Hayata dair, insana dair ne varsa pek çok sorunu dile getirip çözümlerini paylaşacağım sizlerle. Her hafta bir kayıt yapmayı hedefliyorum bu kanalda sizlere. Ayrıca Bursa'da kış döneminde her hafta hanımlara dersler vermekteyim. Umarım siz de videolarımı beğenir ve takip edersiniz. Allah muvaffak etsin kanalımızı diyeyim. Sizden de dualar isteyerek sözü tamamlayayım. Bursa'dan sevgiler, selamlar herkese. Görüşmek üzere.